Bu da mesela geçenlerde aklıma geldi, konuşmak istediğim konu genç arkadaşlarla. Yani hep düşünüyoruz değil mi? Türkiye standartlarında nasıl geçineceğiz? Ya asgari ücret olmuş iki yüz elli dolar. Aslında bütün sorunumuz bu bizim. Sosyal medyaya bakıyorsun, herkes birbirini öldürmek üzere. Yani herkes çok mutsuz çünkü yaşamak için bile çalıştığın yetmiyor. Yani sadece yaşayayım, nefes alayım, oksijen, ölmeyeyim diye çalışsan yirmi altı gün zoraki ölmeden geçiriyorsun o ayı. Şimdi böyle bir ortamda gençler ne yapacak? Üniversite okumak sıkıntı. İşte üniversite bitirmiş adam üç bin dolar, üç bin lira maaş veriyorsun. E, kalifiye, çok donanımlı, yıllarca işte yazı, şey öğrenmiş, herhangi bir meslekte, herhangi bir bölümde başarı göstermiş. Sen ön geliyorsun o mimara, mühendise, avukata, doktora, e, hadi iyi standart olsun beş, beş bin dolar, yani beş yüz dolar maaşı layık görüyorsun. Adam o parasıyla bir ayakkabı dahi satın alamıyor. Bu maalesef bizim ülkemizin problemi arkadaşlar. Toplumsal ve genel en büyük problemimiz bu aslında. Yani herkesin bu kadar gergin olmasının, suçların bu kadar artmasının. Peki nasıl çıkacağız bu çıkmazdan? Yani hani ben şimdi bu konuda konuşuyorum, böyle bir kişisel gelişim şeyleri, zırvalıkları gibi gelmesin. Çünkü ben de o standartlarda boğulan, böyle ay sonunu yani zoraki yaşayarak atlatmış dönemler, yıllar geçirdiğim için ben o, o şeyden, o kötü düzenden, o kaostan, o bataklıktan çıktım bir şekilde. Yani peki nasıl oldu? Türkiye standartlarında ne yapabilirsin? Dünyaya açılamadığın noktada ne yapabilirsin? Türkiye'den nasıl dolarla maaş alacaksın? Bir yere gitsen para kazanamayacaksın. Yurt dışına gitmeye bilet dahi alamıyorsun. E nasıl gelişiyor iş o noktada? E, artık dijital çağın böyle şeylerindeyiz artık. Meyveleri patır patır yere düşüyor. Artık lokallik diye bir şey kalmadı arkadaşlar. Yani Türkiye pazarıymış, Türkiye'de kazanmakmış. Dijital dünyada ülke, din, dil, ırk böyle saçma sapan şeyler yok. Dünya ekosisteminde, dijital dünyada sadece internet bağlantın, bağlandığın yer var. Hiç fark etmiyor. Sen buradan Antarktika'ya da gidersin, Amerika'ya da gidersin. Peki ne yapıyor Türkler? İçerik üretebiliyor arkadaşlar. Türkler içerik konusunda iyi, akıllılar, araştırma yapıyorlar. Bir kısmı, diğerleri tembel. Bir kısmı araştırma yapabiliyor. Şimdi sen internet üzerinde bir içerik ürettiğin zaman global pazarda dolar bunun karşılığı. Yani bir içerik üretmekten kastım YouTube'a video çek demiyorum. Mesela gene bizim piyasamızdan örnek verelim. Kripto para piyasasından örnek verelim. Ee, şimdi baktığın zaman Türkiye'de insanlar üç beş bin dolar, üç beş bin lira maaş alıyor. üç yüz dolar, beş yüz dolar para kazanıyor. Peki ne yapacağız? O paraya çalışılmıyor. O paraya geçinilmiyor. Ee, bu piyasadan, internet piyasasından para kazanmak için ne gerekiyor? Bizim oturup freelancer dediğimiz iş modeline dönmemiz gerekiyor. Çünkü Türkiye'de üç bine beş bine olacak iş değil. Bizim bundan çıkmamız, refah bir hayat yaşamamız için dijital dünyadan dolarla para kazanabilmemiz gerekiyor. Şimdi bunun için en başta gereken şey nedir? Dünyanın dili İngilizce. Arkadaşlar, genç arkadaşlar, neye kasıyorsanız işte E, zaten hani ne oyun oynamaya imkan var, bir bilgisayar PlayStation alamıyorsun. Ne çıkıp gezme, zaten sosyal hayat kalmadı, eğlence hayatı zaten bitti, on ikide müzik kapanıyor. Yine mecbur evinde oturuyorsun. Ne yapacaksın abi? Oturacaksın, kendini seve seve geliştireceksin. İngilizceyi bir kere öğreneceksin yani. O İngilizceyi bilmedikten sonra hiçbir olayın yok senin hayatta. Yani istersen takla at, istersen işte üç kere zıpla havada, istediğini yap, hiç fark etmiyor. Senin bu noktada yapman gereken şey İngilizce öğrenmek. Bunu öğrendikten sonra şöyle bir örnek vereyim, bazılarınızın canı sıkılsın. Şimdi biz mesela büyük borsaların sahipleriyle, koleksiyon sahipleriyle e, iletişim halindeyiz. Çoğu kişiyi tanıyorum işte sosyal medya profilimin büyüklüğünden, çok insanla iş yapmamdan dolayı. Proje sahibi geliyor, diyor ki bana işte Kemal, bize şey lazım. Discord kanalımıza moderatör lazım. Koleksiyon, adam koleksiyon çıkarıyor, milyon dolarlık bir proje üretiyor. Neye ihtiyacı var? O Discord'da, o Telegram'da ya da artık nerede yönetiyorsa komüniteyi, o komüniteyi idare edecek. Gerektiğinde çekilişleri açıklayacak, gerektiğinde duyuru yapacak, gerektiğinde işte marketing için influencerlarla görüşecek insanlara ihtiyacı var mesela. Bu ben bizim sektörümüz açısından olanı anlatıyorum. Abi adam gidiyor, bizde tabii ki var, genç bir ekibimiz var. E, müsait olan bulduğumuz zaman paslıyoruz. Abi adam beş yüz dolar başlangıçta, koleksiyon çıktıktan sonra yedi yüz dolar, sekiz yüz dolar, belki bin dolara kadar maaş veriyor bu insanlara. Sadece Telegram'da, Discord'da topluluğu yönetsin, idare etsin diye. Dışarıdaki adam sana bin dolar para veriyor. Yani bin lira para veriyor aslında. Yani kazandığı paranın yanında hiçbir şey değil. bin dolar bir para veriyor sana. O adam sadece günde bilgisayar başında bir tane MacBook'a ihtiyacım var. Bu işi yapıyorsan sermaye bu çünkü. Öyle hiç Lenovo'ymuş falan filan. Hepsi yalan arkadaşlar. Bir tane on üç MacBook'unu alacaksın. Bir tane iPhone'unu alacaksın. Bir tane kulaklığını alacaksın. Tabii ki Türkiye standartlarında lüks gibi gelmesin ama dünyada değil bu. Abi bu üçünü alıp bir çantaya koyduğun zaman istersen Starbucks'ın da gir o Discord'unu yönet. İstersen git ülke değiştir. Git Tayland'da deniz kenarında aç laptopunu çalış. Yani dijital içerik üretmek, dijital değer yaratmak. Bakın N F T sektörü gelişiyor. Kendinizi geliştirin. Bu sektörde çok insana ihtiyaç var. Yani hani şöyle söyleyeyim, bir tane tasarımcısınızdır. E, freelance olarak tasarım işinizi çözün. Mesela biz Discord'da tasarımcımız var. Tasarımcımıza para ödüyoruz. YouTube kanalımızı editleyen birisi var. Yani bu her alanda olabilir. Video editi yapıyor olabilirsin. Montaj yapıyor olabilirsin. Çok iyi topluluk idare ediyor olabilirsin. Sosyal medyada dijital işler çok fazla arkadaşlar. Bu alanda ben sadece aklımda canlanan kendi ilgili olduğum alandaki şeyleri söylüyorum. İşte sosyal medya yönetebilirsin. Büyük markaların, bakın kripto ve N F T piyasası henüz emekleyen bir piyasa. Burada uğraştığımız şey N F T ve kripto piyasasını öğrenin, araştırın. Yani olay bu lanet olası coin ver, coin sat, böyle vurayım falan. Hikaye bunlar arkadaşlar. Senin kaynağını çevirecek bir gelirin yoksa bir, bir N F T aldığında yüz dolar, iki yüz dolar kaybettiğin zaman gelip böyle çirkinleşip ağlamaya başlıyorsun. Adamlar bir N F T gidiyor öğlen yemeği parasını alıyor ya da işte sevdiği bir sanatçının merch'ünden hoodiesini, kapşonlusunu alır gibi alıyor, yüz dolar, iki yüz dolar, üç yüz dolar veriyor.
Başarısız olduğunda diyor ki tüh diyor, gitti çöpe, bir yemek parası çöpe gitti. Ama burada bir tane N F T koleksiyonu yüksek gaz fiyatı çıkıyor ya da proje başarısız gidiyor, iki yüz üç yüz dolara gidiyor. O efendim neden o projenin adını yazdı? İşte bu, bu çirkin döngüden çıkabilmemiz için bizim bir sabit dolar gelirine ihtiyacımız var. İnsan onuruna yakışır şekilde yaşayabilmek için iki bin lira, üç bin liraya olacak iş değil bu arkadaşlar. Onun için madem e, hayatlarımız kapana kısıldı e, genç neslin, madem ekonomik zorluklardan dolayı yaşayamıyoruz, yapacağımız şey İngilizceyi seve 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 çok güzel konuşmayı, en azından yazmayı öğreneceğiz arkadaşlar. Ardından da dijital dünyadaki iş fırsatlarına birazcık odaklanacağız. Değer yaratabilirseniz sektörde her zaman alıcı bulursunuz arkadaşlar. Bakın ben sadece bizim Discord'dan iki tane arkadaşı moderatör olarak işe aldım. Onlara da elimden geldiğince kazandıkça güzel para vereceğim. Büyük ihtimal dışarıda kazanacaklarının on katını kazanabilecekler benim yanımda. Sadece Discord'da gerekli sağlamaları yapmaları için. Hani bu videodan sonra da kimse gelip abi beni al, beni al, beni al diye yazmayın. Bu işi böyle şeyler olmuyor yani. Gidip iş dilenciliği de yapmayın. Değer yaratın. Takipçi sahibi insanlara, büyük firması olan insanlara, gidip ünlü insanlara gelip abi yardımcı olur musun bir bak diye D M atarsanız o adam size dönmez. Ee, yine kendi üzerimden örnek vereceğim. N F T projesi yaptığım biliniyor. Benim N F T projesi çıkarırken nelere ihtiyacım olduğu belli. Örnek veriyorum video editidir. Örnek veriyorum işte atıyorum herhangi bir konudur bunlarla alakalı. Tercümansındır, translators'ın. Abi açarsın mailini. Sizin işinize yarayacağımı düşünüyorum. Uzmanlık alanım şu, şu, şu konuda desteğe ihtiyacınız olursa ben bu işi yapıyorum, çalışmaya hazırım. Bu şekilde mailini atıyorsun adamın, çünkü bakın bana günde yüz tane mail geliyor. Ya ben şimdi abi bakar mısın ya da e, sizinle bir şey konuşmak istiyorum, mailinize cevap verip de senden dönüş bekleyemem. Hani bunu şeyi düşünün, direkt konuyu anlatırsanız mail attığınız ilgili orada direkt ne olduğunu görebilir. Benim çünkü çok böyle başıma geldi. Ben YouTube moderatörümü mail yoluyla buldum. Dijital dünyada iş fırsatları var arkadaşlar. Uzun lafın kısası bu şekilde birazcık gözümüzü açacağız. Daha çok coin kumarbazlık, işte gireyim her gün trade edeyim, gireyim alayım satayım, coin ver geyiği değil. Ama biraz daha kendimizi geliştirmeye uğraşabilirsek, ben yirmi dokuz yaşındayım. Yaklaşık yirmi yaşımdan beri, on dokuz yaşımdan beri fiilen çalışıyorum. yirmi beş yirmi dört yaşımdan beri de dijitalde, artık full dijitalde para kazanmaya başladım. Full dijitalde içerik üretmeye başladım. YouTube yaptım, onu yaptım, N F T'ye girdim, kriptoya girdim. Bir şekilde full dijital kalmaya başarırsınız, dolar kazanıp normal bir şekilde hayatınızı sürdürebiliyorsunuz Türkiye'de. Benim de genç arkadaşlara böyle bir tavsiyem olsun. Böyle bu tarz içerikler üreten bir insan değilim e, ama işte gördüğüm şeyleri kendi penceremden anlatmaya çalışıyorum. Çünkü işte baktığın zaman çok takipçili bir profilim, kripto para üzerine uğraşıyorum vesaire.
Çok mail, çok S M S alan bir insanım. E, sizlerden gelen dönüşlere baktığım zaman gerçekten gençlerin bu kadar sıkıntıda olduğunu görüyorum. Ve kendi penceremden, bir işveren konumunda olan bir pencereden baktığım zaman da böyle yaklaşmanız gerektiğini size söylüyorum. E, çünkü çok zeki ve yaratıcı arkadaşlar var aramızda. Yani bizim Discord'da falan bakıyorum ya da sosyal medyada bakıyorum. Bu zekayı, bu mizahı, bu, e, üreticiliği biraz daha derinlemesine kullanırsanız en azından bir şansınız, hatta istikrarlı olup inanırsanız bir alanda çok iyi olmaya başarırsanız kurtuluşunuz bu olur. E, benden bir dost tavsiyesi, arkadaş tavsiyesi, abi tavsiyesi. Bunu da bu şekilde aklıma gelmişken anlatayım dedim. Çünkü geçen gün bayağı bir düşündük bunlar, bunun üzerine konuştuk arkadaşlarımızla birlikte. Böyle bir sorun var Türkiye'de yani.